Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir günümü gösteriyorum. Arkadaşlar ben 3 katlı ama neredeyse 2 katını daha sık kullandığım bir evde yaşıyorum. Evin bahçesi falan şöyle zıplama falan. Çok güzel bir ev olduğunu düşünüyorum. Sonsuz. İnşallah bu evde yaşarım hep. Çünkü gerçekten çok güzel bir ev. Bugün sizlerle birlikte bir günümü göstereceğim. Bir gün değil, sabah vlog yapacağım arkadaşlar. Sabah vlog. Tamam. Ekranda yazılar gözükecek umarım. Sabah vlog o zaman başlasın. Arkadaşlar şimdi oturuyorum. Çocukları kaldıralım mı? Gel. Ben kaldırmaya gideyim o zaman. Aa, bence de. Wow. Çocuklar, bu ne böyle? Ne baba, ne? Ne oldu yine? Evet çocuklar. Şimdi hemen üstünüzü giyin. Çünkü bu ne hal ya? Baba ben giyindim bak. Sen giymişsin de. Anneciğim, canım kızım benim. Bırak onu. Sabah sabah tablet mi oynanır yani? Ben size böyle mi öğrettim sisteme? Bu sen bize sistemi öğretmedin ki. Sıkıntı bu. Öğretmem gerekiyormuş demek ki. Sen de şunu giy o zaman. Bu ne ya? Bunu giy o zaman. Tam oldu. Al tabletini, aşağıda oynarsın sonra. Kızım sen de zeka oyunu oynuyorsun değil mi? Tablet kesinlikle almadın. Baba sen asansörde giydin dün direkt buraya oturdu. Elsa çabuk ol. Tamam baba ya, geliyorum. Geldik. Wow, hoş geldiniz. Hani bak bunları ben nasıl yakaladım? Yakaladım. Nasıl yakaladın? Elinde tabletlerle. O beni tablette yakalamadın ama. Sen önce tablet oynuyor musun? Sonra şey oynuyor musun? Yaparlar onlar çocuk. Ama sürprizim var. Ne sürprizi? Bugün dışarıdan yemek yiyeceğiz. Ay çok mu bağırdım ya? Ben bağıramadım emcikten dolayı. <laughs> Emcik bağırdı bakacak galiba. <laughs> Wow. Ben de vardım. Wow. Arkadaşlar kesinlikle evde kesinlikle yemek yok yani. Baksanıza şu dolaba. Ben neyim böyle? Niye evde yemek yok? O da şüpheli. Ama olsun, önemli olan yemeğe gitmek. O zaman hadi çıkalım. Evet, geldik. Wow, ne kadar güzelmiş bu. Yeni açılmış bu bir de. Evet, belli zaten. Ay buraya girmeyelim ama. Çalışan da yok. Harbiden çalışan olabilirim. Biz yemek istiyoruz. Aa, tabii ki yemek için buradasınız zaten. Burada bir şey yok. Kahretsin. Masadakiler iyi mi sizin için? Yeni koydum. Aa, iyi de yani bir daha böyle bir şey olmasın. Hazır olsun her şey. Anlıyor musun? Anne sakin. Şaka yaptım. Tamamdır, biz bir içecek alalım. Aa, tabii ki içecek. Bu içi boş mu bunun ya? Neden rezil oldum ben? Buyurun. Ben size de bardak getireyim. Çocuklar içer mi? İçmez onlar, sevmez. Tabii ki. Buyurun. Alın, alın, alın. Bir saniye. O zaman afiyet olsun efendim. Kahretsin, çok hazırlıksız yakın. Menü, menü. Menüyü koymuşum zaten. Kahretsin ya. Niye bugün böyle? Anne benim tuvaletim geldi. Tamam. Kardeşin birlikte gidin hadi bakalım. Peki anne. Abi tuvalet nerede? Çocuk önünüzü görmüyor musunuz? Yani buraya kadar da olmaz. Tamam, gördük o zaman şimdi. Kardeşim bitti mi? Bitti. Elini yıkamayı mı? Yıkadım yıkadım ben yıkarım hep. Tamam o zaman hadi içeri geçelim. <sighs> Kızarmış tavuk ha? O emziğimi çıkarmadım. Emziğimin aşırı sokuyorum ben bunu. Bak. Böyle öyle. Çok güzel tadı ya.
Tadı çok güzel ya. Evet, ben de çok beğendim. Ah. Ben gideyim hemen. Ah. Kalkabiliriz o zaman. Siz geçin, ben hesabı ödeyip geliyorum. Peki, biz geçiyoruz. Hesaba bakabilir misiniz? Aa, tabii efendim, geliyorum.